Naci Bostancı da Yeni Şafak'ın sorularını yanıtlamış ve diyor ki HDP hem Türkiye'lileşmek istiyor hem de marjinal grupları topluyor. HDP içinde bir ayrışma olabilir. HDP bölünebilir şeklinde bir açıklaması olmuş. Bugün oldukça yaygın bir şekilde sosyal medyada da vardı, internetteki haber sitelerinde de vardı. Gördünüz mü bunu? Ne düşünüyorsunuz Altan Bey?
Gördüm, evet. Şimdi tabii Naci Bostancı'yla da benim arkadaşlığım var. 4 yıl Avant platformunda aynı yönetim kurulunda görev yaptık. Tabii ne tarafa dönsek bizim kuşak. Yani bütün partilerde ülkeyi yöneten kadrolar. Tabii Sayın Bostancı'ya bir espriyle cevap vermek istiyorum. Önce bir AKP'ye dikkat etsin. AKP yani bölünüp dağılırsa lastik bir tarafa gidecek, rot balans bir tarafa gidecek. Ona dikkat etsin çünkü AKP de eğer bu yolda giderse, eski Türkiye yolunda giderse reformlara, demokratikleşmeye, 2002 ruhuna ve Turgut Özal'ın dönemindeki paradigmasına Turgut Özal'ın dönemezse AKP dağılacak. Bize gelince tabii niye böyle bir yorumda bulundu onu da bilmiyorum. Ama bizim içimizde tabii ki çok farklı ideolojilerden, çok farklı işte dinlerden, mezheplerden, sınıflardan arkadaşlarımız var. Peki bunlar niye yan yana geldiler? Bunlar yeni bir Türkiye, demokratikleşme, herkesin hakkını, hukukunu alma noktasında bir yan yana geldiler. Eğer bu uyum içinde giderse tabii ki hiçbir sorun çıkmaz. Ama uyumsuzluk olursa, yani faraziyeler üzerinden işte bu böyle yaparsa, sosyalistler şöyle yaparsa, dindarlar böyle yaparsa, öbürleri şöyle yaparsa şöyle olur gibi faraziyeler bugün için çok erken ve gereksiz de. Çünkü böyle bir şey de yok henüz. Yani böyle bir hani bir belirti olur, bir emare eskilerin dediği böyle bir şey de yok. Ama biz bunu düzenli, uyumlu bir şekilde götürmek zorundayız. Tabanımızın, oy aldığımız kitlelerin beklentilerine, tepkilerine, isteklerine cevap vermek zorundayız. Bu önümüzde bir zorunluluk olarak duruyor. Ama Sayın Bostancı niye bunu bugün böyle durup dururken folyo kumurta yokken söyledi bilmiyorum. Ben de bir karşı espriyle cevap vereyim. Valla kendine mukayyet olsun da AKP dağılmasın.